Oğlum burada bizim hangimizi doyuracak ki?
Lan yukarıda bir tane loot yokmuş ya.
Bunu ben alsam yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Oğlum kimse yok mu lan?
yirmi kişi diyor da.
Ha şurada bir tane silah var.
Ne lan?
Abdullah abi onda mı aldın?
Almadım alma. O yok yok almadım, silah duruyor orada.
İki baygın. Hadi abi bas. Evet.
Şuraya uçanlar falan var lan.
Kaykayı alayım.
Beyler.
Araçla.
Malzeme lazım salın.
Aldım. Nasıl? Niye benim kaykayım yok?
Taraf kaynıyor.
Of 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 of.
Dikkat et.
Sol taraf.
Hemen gitme, hemen gitme, dur.
Aşağı tarafta kıyım var. Şu aşağıda da var.
Yok arkamda kanka.
Onu aldım. Şimdi önümüzde.
Adam burada da var iki saat.
Lan arkadan sıktı.
Arkada lan arkada.
Gördüm.
Anasını. Ne oluyor ya? Bitirmeye oynuyor
Gel buraya
Oğlum düşmedi lan,
direkt.
gel, cam basıyorum.
düşmedi lan.
Dur cam basıyorum adam can dur.
Yok o şeyde çatta. Kanka tam şurada bak. Hayır, akrep acil acil. Yok bir kişi daha var. Yok bir kişi daha var.
Kardeş canım cam basayım da tam. Rego dur. Gitti lan buradan hemen.
Ne oluyor lan?
Yok benim altımda bir yerde. Ha burada burada.
Hmm.
Bir tane de burada var. Gelsene acil.
Koşuyorum da.
Bunu burada gel. Şu anda kullanılamıyor. Beyler bir yere toplayın. Fatihleri bir yere toplayın.
on saniyesi var. Toplayabilirsiniz, toplayın. Ortaya toplayın bence, ortaya.
Benim yanımda bir tane daha var.
Abdullah abinin olduğu orta var ya, oraya
Kanka on saniye var. İki tane anca buldum.
şu an kurabiliyoruz.
Ha.
Ah. Gene ıstırdı lan. Şerefsiz sivrisinek. Şunu al, şunu da vur.
Abi.
Sizin oraya sivrisinekler basmıştı o zaman abi.
Aa, bitirdi lan bot.
Bir tane vurdum.
Belediye ilaçlamıyor mu abi?
İlaçlıyor da ya. Gene de oluyor. Çam ağaçları çoğaltından başka yok mu
Ah dört.
Vallahi bir tane bulabildim ya. otuz saniye var. Daha bulabiliriz aslında da. Geliyor.
Vurmadı, vurmadı. Elimde gezdirdim, vurmadı.
Bir tanesi bize geliyor ya. Geldi bak.
Üç tane vurdum.
Bakayım ben.
Kanka daha ne yapayım?
Bir tane veriyor zaten abi. Bir tane sana, bir tane karşı takıma veriyor.
Bir tane de ben vurdum.
İlk kurabilirsen sana veriyor.
Ben onu kastetmiyorum ya.
Aha geliyor. Gene Megatron geliyor ya.
Oha gökyüzü hep bize düşüyor oğlum.
Oo sarı verdi. Aç bakayım.
Alırım.
Aldım.
Oo benim canavar gelmiş. Bak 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 ben getirmiş.
Ne canavarı ya?
M yirmi dört var.
Bir kaykay alıp çıkayım abi.
İsteyen varsa.
Sırada vereyim mi canavarı?
Yok kanka o sana layık oğlum. Bana nerede la?
elli sekiz de para var. Kaç paranız var? En az iki tane fişek alırsınız.
yirmi altı.
Ah.
elli beş.
Oo. otuz olsa yetiyor Şükrü'ye. İkinci fişeğe.
dokuz. dokuz bende var.
O ne amına?
Hadi acele edin beyler.
Geliyorum geliyorum ben de geliyorum.
Önün tarafında fişek var. Rego nerede bilmiyorum.
Bak daha yetmiş beş kişi yaşıyor.
Bu maç olur.
Ananı arvadını lan. Bota bir tane vurdum. Alana düştü öldü. Allah belanı versin oyun.
Hı.
<laughs> Ha gördüm şurada.
Nerede? Yine abi.
Biri uçuyordu. Biri uçuyordu.
Ah canı gitti la.
Ha Rego kaldırmaya gidiyor.
Anasını satayım. Biz daha araba bulacak ya.
Nasıl la?
Aha şurada şurada.
Arkamda da var.
Kaldırmaya gitti. Kaldırmaya oyna. Kaldırmaya kaldırmaya.
Dur dur dur. Şu açıda adam var orada.
Adamları kaldıracak.
Evet abinin canı azıcık.
Aha vallahi buggy buldum Allah'a şükür ya.
Kaldırmadakini bekliyorum kanka.
Hayırlı olsun. Beni de aldı gelirken abi.
Kaldırmadaki sana bakıyor şu evde.
Tamam. Yine adam indi.
Hadi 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 hadi.
Kaldırmada şu evde kanka. Tamam adamlarını kaldırdı. Nereye indi görmedim. Çatıda çatıda aynen.
Birini daha yakaladım.
Yok sana geliyor. Yok canı yok canı yok. Şu.
Yanında at varmış, onu niye almadın?
Oyna.
İniyorum.
Canı yok bayağı yedi benden. Bayağı yedi benden. Buna insan gibi vurmadım.
O da gitti.
Yok yok bir saniye.
Şu evde oluydu.
Markete ben
Devam edilir abi. Sen markete git direkt abi.
Oğlum bak. Kaç kilo aldık burada? Burada şu iki katı. Karşı tepede araç gidiyor ya şurada. En son bu evdeydi.
Aha. Hadi abi şeyini al.
Mar Markete para bırakacağım.
Şifreni gidelim.
Namlu
altmış yedi lira para bıraktım bak buraya.
Aldınız mı fişek?
yüz on iki var bende. Ee, ben bir tane alıp parayı bırakıyorum.
Bunu elli kişi oyunda ya.
Hiç durma hiç durma.
Burada önümde.
Adam kaçıyor la. Arkasında araba var.
Kovalıyorum.
Arabam var.
Akrep arabayı kovala. Araba patladı patlayacak arabaya git.
Gördüm gördüm. Kardeş, araba geliyordu sana doğru da.
Allah acır.
Biri nereye geçti göremedim.
Ha gidiyor abi, önden gidiyor, önden gidiyor.
Beni de al. Tamam, takip et.
Önümden bak, marketin oradan geçti gidiyor. Bak marketin önünden gidiyor bak. Yakalarsınız onu.
Adam nereye sıkayım buradan oraya?
Aa burada önümde la.
Ne güzel yere durdun.
Lan.
Rego neredesin?
Bot var burada, gel vuracaksan.
Vurun vurun.
Rego şunu vur Rego.
Onlar nereye gitti la? Oğlum adam kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor kanka adamlar, kaçıyor kaçıyor. Ben mermi alayım la.
Önümde bir araç gidiyor.
Sen ne ettin Seru? Araba şey yok mu?
Ben anlamadım kanka, sıkıyor.
Ha önümde önümde.
Adam alana gitti.
Adam alana gidiyor.
Rego'ya git Rego'ya. Rego'nun önünden Megatron falan burada. Yoldan git kanka, yoldan yoldan.
Aha indik yola. Kastı. Şuradan bir şeye bakacaksın mı Luta?
Yok yok oğlum boş ver, ne yapıyorsun?
Adamlar evde. Lego var oraya bir. Bizde. Aha adam bak, bot mu geliyordu onlara? Adam var lan burada. Nereye gitti bu? Ha? Geç sen, geç sen, geç.
Adamını kaldırıyor.
Geçemedi. Şurada adamı. Kapısının orada. Diğeri de sağda. Alt kattan aşağı atladı.
Şimdi vurdum. Şurada bir kendini kaldırma var bak adamda.
Neredesin abi?
Ha kodum.
Bu arkaya uçun, arkaya uçun. Bak şurada kendini kaldırması var bak adamın. O arkaya uçun lan, adam kendini kaldırdı.
Kaldıramaz.
Helal.
Toba.
Daha yirmi beş kişi hayatta.
Orospu çocuğu beş yüz altı yüz tane mermiyi nereden buldun lan?
Evet. Ee,
Tabii de fiş- fişek almış adamlar.
Fişek atalım mı burada? Ne diyorsunuz?
Atın ne?
Lego. Bot
Attım ben.
At at.
bot Lego.
At at abi at.
Lego bot bot.
Nerede?
Lego bot.
vur kanka, bot varmış bak.
Aha aha.
Aha benim önümde Rego.
Thank you.
Rego Megatron geliyor. Megatron geliyor yanımıza.
Alıyorum hemen şeyi.
Bırak gelsin.
Al onu. Aha bitti.
Burada bak.
Ha orada da attılar fişek. Oo iki tane fişek attılar.
Hadi bakalım.
Lego gene önden gittin hemen ha.
Hadi artık.
Aa yolda adam var lan.
Devam devam devam.
Bana sıkıyorlar lan.
Adam dal şunu.
Akrep nerede durdun akrep?
Adamlar önümüzde sıkıyor. Na, nasıl? Lan
Da sıkıyorlar,
Arka sıkıyor arka arka.
arkamızda var.
vurunsanız oğlum. Abi vurunsanız abi.
Arkadaki nerede ya?
Info.
Birini aldım.
Önümüzde bak, sıkıştırdık.
Abi info.
Ben yaktım tamam, bu öldü bu öldü.
Gelin gelin beyler, bize gelin.
Açıktan biri mi koşuyor lan?
Oğlum burada da araba var la.
Burada şimdi kıyamet kopacak.
Adam var burada da. Gel beni de al da gidelim ya.
Çık yola yola çık.
Ben de alana git.
Şükrü ta şurada baydım ya. Çok uzak. Ta şurada baydım Şükrü. Oraya gidebiliyor musun?
Tamam.
Hah. Binalar dolu.
Çektim.
Çatıda, binanın çatısında gördüm.
Adam çatıda. Çatıda çatıda.
Ne aldım?
Şurada.
Kanka cam basmam lazım. Çok kalabalık burası.
Optimus'un orada diyecektim.
Tamam aldım iki kişi burada. Altım dolu. Bir yerde ses alıyorum. Şu evde. Ego şu evde.
Tamam.
Ego tam burada. Görüyorum bak burada.
Çok iyi.
Ağzıma tükürdü.
Bek gel.
Aha bir tane adam vardı şurada.
Ya da ben gel.
Nerede?
Gerçek adam hem de.
Aa geliyor, araba geliyor. Bin bin.
Ama mal gibi oynuyor.
Dur şu araba, aha şurada şurada şurada.
Ego biz turluyoruz kanka sen vur.
Oğlum bu gerçek adam da ama mal gibiydi. Hem mal gibi hem gerçek adam.
Adam geldi bak bir arabayla. Araba geçti buradan. Hangi tarafa geçti o?
Ee,
Aa gördüm. Şiko senin önündeki katlı eve geldi adam.
şurası mı? Şurası mı?
Aynen.
Döndü mü lan bu böyle?
Dön akıp dön şu taraf.
Etmiyor kanki.
Adam burada mı şimdi kanka?
Rego'nun yanında kanka. Rego'nun yanına gitsene.
Adam ezdi hepsini ya.
Halleder ya.
Helal olsun.
Vay adam yardı be.
Helal olsun dayı oğlum.
Aa, helal olsun dayı, helal olsun.
Güzel oldu.
Helal be. Helal kanka ya.
Helal olsun. Bu ne la yirmi
Hah,
Beğeni like atın.
sekiz kill ne oğlum.
tamam. Daha ne yapak ya?
kırk dört kill toplam.
Haritanın yarısı. One man squad. Kırmızı kırıklar.
Yok artık. Güzel güzel.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative.